Nedir bu, DÜŞ İşleri Bakanı meselesi? DÜŞ İşleri Bakanı, evet, kulağa ciddi bir makam gibi geliyor ama aslında tam tersi. DÜŞ İşleri Bakanı, hayal gücümü canlı tutmak için uydurduğum yaratıcı bir karakterdir. Bir unvan değil, bir içsel oyundur. Ne resmi ne protokolü vardır. DÜŞ İşleri Bakanı, bir makam değildir. Kah çizen, kah yazan, kah sessizce düşünen. Motivasyonumun ta kendisidir. DÜŞ İşleri Bakanı dediğimde insanların aklına resmi bir unvan, ciddi bir makam gelmesin. Çünkü bu ifade aslında tamamen içsel bir keşfin, kişisel bir oyunun ve yaratıcı bir motivasyonun ürünüdür. Bu, bakanlık, benim düşlerime sahip çıkma, hayal kurma cesaretimi diri tutma ve içimdeki çocuğun sesine kulak verme biçimimdir. DÜŞ İşleri Bakanı, yaratıcılığımı besleyen, sıradanlığı sorgulayan ve beni her sabah yeni bir fikirle uyandıran iç sesimin ta kendisidir. DÜŞ İşleri Bakanı, ne bir görev tanımı vardır ne de bir protokolü. Onun görevi, içimdeki sınırları kaldırmak, ya olursa, sorusunu cesaretle sormak ve beni kendimin en üretken haline dönüştürmektir. Bu yüzden DÜŞ İşleri Bakanı olmak, düşleyerek, hissederek, üreterek kazanılan bir varoluş halidir. Son söz bir okul yöneticisinin en yüce makamı, öğrencinin kalbine dokunmak, öğretmeni umutla güçlendirmek, velinin yükünü hafifletmektir. En son söz makamlar geçer, iz bırakan insan kalır.